Merhaba, Mısır'ın uçsuz bucaksız kumlarının ve binlerce yıllık sessizliğin gölgesinde, adı fısıltılarla anılan bir firavun yatar, Akhenaton. Kimileri onu, tarihin en büyük peygamberlerinden Yusuf ile aynı dönemde yaşamış, ilahi bir vizyoner olarak görür. Kimileri ise, tanrıların kadim düzenine baş kaldıran, eli kanlı bir diktatör olarak anar. Peki, bu efsanelerin ardında yatan gerçek neydi? Mısır'ın köklü inançlarını sarsan, sanatını baştan yazan, devrimci hükümdar Akhenaton'un anlatılmayan hikayesini gelin hep birlikte açığa çıkaralım. Selman'ın Rafı'na hoş geldiniz. Mısır'ın uzun ve ihtişamlı tarihinde, Akhenaton kadar tartışmalı, adı geçtiğinde böylesine farklı ve keskin tepkiler uyandıran çok az figür olmuştur. Bu Mısır kralının kısa ama çarpıcı saltanatı, benzerini şimdiye kadar çok az kültürün deneyimlediği derin bir sosyal, politik ve dini kargaşa ile